Merhaba sevgili dostlar. Sevgili kardeşlerim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ordu İkizce Kaynartaş'tayız. Sizlere olağanüstü bir olayı göstermek istiyorum. Allahü Teala her şeyi verir. Yeter ki ondan isteyelim. Yeter ki şükredelim. Yeter ki tövbe edelim. Göreceğiniz şey olağanüstü olmasının sebebini şöyle açıklayacağım. Şimdi tarladayız. Normalde böyle görüyor, püsküllerden gördüğünüz gibi iki tane püskül oluyor genellikle. İki tane oluyor. Normalde bir tane oluyor. Verimli ise iki tane oluyor. Mesela şurada bir tane görüyorsunuz. Bunlarda iki tane görüyorsunuz. Ve şimdi şu mısıra Bismillahirrahmanirrahim diyerek bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bir mısırda 4 tane görüyorsunuz. Allah'ım inşallah eriştirip bunlardan yemeği bizlere de nasip eder inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.